En büyük tehlike, Baran'ın mezarı başında ortaya çıkan gizemli kadında yatıyor. Kim o ve neden aniden ortaya çıktı? Cihan bu bilmeceyi çözmeden bırakmayacak. Gerçeği arayışına başlayacak. Kimliğini ve Baran'la olan ilişkisini ortaya çıkarmaya çalışacak. Gerçekten onun eşi mi yoksa aileyi yok etmeyi amaçlayan daha büyük bir komplonun sadece bir aracı mı? Gelecek günler Cihan ile bu kadın arasında doğrudan yüzleşmeleri getirecek ve bu yüzleşmeler Cihan'ın kız kardeşinin ihaneti öylece geçiştirilemez. Kız kardeşini konaktan kovduktan sonra Cihan kendini onun ihanetine duyduğu öfkeyle ailesini dış tehditlerden koruma arzusu arasında acı bir mücadele içinde bulacak. Bu mücadele konak içindeki gerilimi artıracak ve yeni bölünmelere yol açabilir. Ancak Cihan ve Aslı'nın aşk hikayesi onlar için tek sığınak olacak. Aslı'nın yaşadığı korkunç kazadan sonra Cihan ona olan aşkının en değerli varlığı olduğunu anlayacak ve onu ve doğacak çocuklarını her türlü tehlikeden korumak için elinden geleni yapacak. Uzak Şehir'in gelecek sezonu, gerçeğin ve en büyük mücadelenin sezonu. Cihan, ailesini koruma, gerçeği ortaya çıkarma ve aşkını savunma arasında bir seçim yapmak zorunda kalacak. Gelecek günler birçok sürprizi beraberinde getirecek ve sonunda ne olacağını kimse bilemeyecek.